Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Metin 2 videosuyla karşınızdayım. Bugün sıfırdan onyx bazalt sunucusuna başlıyoruz arkadaşlar. Kendisi ücretli bir sunucu. Aylık 59 lira bir ödemesi var. Değer mi değmez mi bunları şimdi konuşacağız arkadaşlar. Önce oyuna bir girelim. Hatta C1'e girelim. Zaten boş sunucu abi. Hani fazla kişi yok. Gereksiz kalabalık yok. 10 tane 20 tane çaraşmış tık tıkçılar yok. Yani o yönden iyi. Kırmızı bayrak olacağım. Büyülü silah atacağım. Nickimizi herhalde almamışlardır. Tahir Karacan YouTube kanalımızın adı ve benim adım. Bu şekilde arkadaşlar büyülü silah suramızı açtık. Neden onyx Bazalt'a başladım? Ne oldu mesela şu Metin 2'nin yeni açılan sunucusu? Abi hileden ne slot kesebiliyorsun ne kasılabiliyorsun. O yüzden abi ben gerekirse dedim aylık dedim 59 lira vereyim dedim. onyx bazalt oynayayım dedim. Mis gibi ne güzel abi. Az olsun öz olsun diyerekten bu sunucuya başladım arkadaşlar. İnşallah güzel bir yani güzel bir başlangıç olmuş olur. Bakalım arkadaşlar. Güzel, fena da yani kalabalık sayılır. Çok da şey bir sunucu değil. Leve silahı da var abi. Diğeri gibi hani o yeni açılan sunucu gibi de değil. Güzel abi. Hatta burada var ya hani rahat bir şekilde arkadaşlar çarınızı geliştirebilirsiniz. Metin kesebilirsiniz. Hilecileri yok abi. Gereksiz insan kalabalığı yok. Güzel abi. 59 lira veririm abi. Oyun zevkimi yani oyunu zevk alarak oynarım. Benim amacım o şu an. O yüzden onyx Bazalt'a başladım. Sebeplerini de sizlere böyle madde madde açıklıyorum arkadaşlar. Gidelim abi kasılalım ya. Gidelim şey yapalım abi. Niye abi Zeperi neydi? Zeperi miydi neydi o sunucuda rezil olalım ya. Her taraf hile, her taraf hile abi, yeter ya. Ha burada da hile vardır muhtemelen ama fazla yoktur. Çünkü hilecini yemez abi. Hileci yemez burada. Burada çünkü aylık para ödüyorsun. Ben yiyeceğini biliyorsun. O yüzden hilecilerin çoğu burada yemez yani kullanmaya. Bir tane binek almak istiyorum abi. Binek olarak ne alabiliriz? Bakalım. Böyle yavaş olacak yoksa. Binek olarak bakalım. Gene bu neydi bu, muffin miydi neydi, bir muffinimiz vardı bizim. Yeşil bilmem neyli muffin. Daha hızlı olanı var mı? Zırhlı panda alayım abi. 60 hızı varmış. Bunu alayım abi. Bu daha çok benim işimi görür. Aldık abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi diyelim servere başlamamız. Şimdi ben bir becerilerimi alayım. Ondan sonra kayda gireyim. Geliyorum şimdi. Bak abi mis gibi metin var abi. Güzel abi. Böyle gereksiz kalabalık da yok. %25 eşya düşürme drop'u var. %100. Yani güzel yani. Abi şu an zaten oynanacak hani serverler ya Ruby'de oynayacaksın ya Onyx Bazalt'ta oynayacaksın. Yatmazsak iyidir bu arada. Güzel abi. Güzel bir başlangıç oldu. Böyle metin keserken de anlatayım abi. Çenem düştü bugün. Yani burada devam edeceğiz arkadaşlar. Burada videolar çekeceğim. İnşallah ölmeyiz bu arada. Çarımızı da daha hızlı ve daha böyle randımanlı bir şekilde geliştirebiliriz. Bak abi bir sürü de etkinlikleri de var burada. Çok iyi abi ya. Çok güzel avantajları var Onyx'in. Ve bitiremedik ha bugün Onyx'i. <laughs> İnşallah güzel bir şekilde devamını getiririz arkadaşlar. Aylık 59 lira abi, bir şey değil ya. Benim bir günlük abur cubur param yani. Bir gün abur cubur yemeyiz, 59 lira şuraya veririz abi, ne olacak sanki. 59 lira en azından oyunu temiz ve güzel bir şekilde oynarız. Ya buna herkes de katılıyordur zaten. Bana da katılan arkadaşlar, hak veren arkadaşlar olacaktır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Arkadaşlar gümüş define sandığı. Güzel abi. Bu metni keserken aynı zamanda level de alırız. Metin de keseriz abi. Metinlerde zaten kimse kesmiyor. Çünkü oyunda pek fazla kişi yok diyecektim. Öldük. Ben bir 5 level olayım arkadaşlar. Hatta şu metin kesilmeye yakın tekrardan kayda gireyim. Abi var ya, sunucuyu şimdiden sevmeye başladım. Bak burada metin, orada metin. Metinlerimiz duruyor abi. Tek ben metin kesiyorum şu an. Kafam rahat abi. Hemen becerilerimizi de alalım. Birazcık da para kasarsak ya da birazcık dilencilik falan yaparız. Büyülü keskinlik. Şöyle büyülü silah. Belki bir bedensel açarım abi. Bedenselle kesmeye çalışırım bunları. Bir tane de yan karakter açarım abi bedensel. Oradan o şekilde yürür gideriz abi. Çok iyi oldu ya. Vallahi bile kafam rahatladı ya. Psikolojim bozulmuştu ya. <laughs> Bir de sırlar yüzüğü yapıştırırız arkadaşlar. Ah mis. Değme keyfine. Şunu keselim. Şöyle zırh filan da lazım tabi bize. Şöyle. Birazcık da normalde SP'yi fulllemek lazım. Birazcık HP'ye de veriyorum ben bu arada. Öyle abi, bizde ortam böyle. Şunları da toplayalım abi. Güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Kafamız rahat. Vallahi kafamız rahat. Bu çarı en az ama bu çarı bir 10 level falan yapmak lazım ya. Şöyle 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 şöyle. Heh. Kebap ya. Hatta bu bölümde de 10 level olmadan videoyu kapatmayacağım inşallah. Söz vermeyeyim ama. <laughs> Mis gibi abi, her yer metin.
Böyle olacak ya abi. Oyun dedim böyle olacak abi. Hani aylık verelim abi o parayı ama paranın karşılığını alalım. Ben karşılığını aldığımı düşünüyorum şu an. Ya bu videoyu izleyenler hani videoyu saçma bulabilirler, içeriği saçma bulabilirler. Ama arkadaşlar yani sıkıldık artık ya Ruby'den. Ruby'nin girişlerini açmıyorum Metin 2. Abicim açmıyorsunuz da biz ne, hangi server oynayacağız yani şimdi? Allah için. Ya ben hangi server oynayabilirim? Neyse arkadaşlar durun, sakin olun. Ben sakinim, siz de <laughs> sakin olun. Şu metni keselim, o metni keselim, sonra metin avına çıkalım arkadaşlar. Bak daha ilk bölümden metin kesmeye başladık. Güzel şeyler bunlar. Ama tabii ki bir premium pazar filan bir şekilde. Bak otomatik avımız da mevcut. Otomatik yankı şeyi zaten mevcuttu bende. Bu şekilde durun lan, durun lan. Neyse arkadaşlar ben bir zırh filan alayım, ayarlayayım birazcık. Çarı biraz iyice düzene sokalım, ondan sonra geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar geldim. Yerden item topladım, birazcık çöpçülük yaptım, para kastım. O şekilde. Oh, Paskalya metni de var. Abi Paskalya metni bu serverda yani iyi değerlendirmemiz lazım. Gayet yardımsever buradaki insanlar da. Yani az ve öz abi. Her zaman diyorum az, az olsun öz olsun. Her zaman ne zaman dedim lan ben. <laughs> Neyse arkadaşlar işte iç itemlerime bastım şöyle artılar abi. Şöyle şu şekilde şu şekilde artı 4 artı 4 şimdilik bir işimizi görür. Şu Paskalya metnine girişsek kesebilir miyiz acaba ya? Kesemeyebiliriz bu arada. Ben bir deneyeceğim gene. Droplar da iyi. Fena değil abi. Ya zor sunucular artık oynayamıyoruz abi. O 15 sene önceki, 20 sene önceki o Metin 2 20 sene nereden çıktı? Metin 2'nin zor zamanlarındaki o sıkıntılı dönemleri artık aştık abi. İnsanlar da artık yani o tarz bir sunucuyu oynamak istemiyor bence. Ya ben de dahil buna. Yani çoğu Metin 2 oyuncusu bunu söylüyor zaten. Bunu da belirtiyor zaten. Yayıncılar da dahil buna. Zoru sevmiyoruz abi artık yani. Çok hard böyle ne gerek var abi yani. Hatırlıyorum yani sürgünün açılmadığı zamanları biliyorum. Yani Örümcek Zindan'da kasmaya çalışan insanları iyi hatırlıyorum. Yıl 2010-2009 filan. Ya abi çok sıkıntılı dönemlerdi ya. O zaman da hırs vardı. Metin 2 oyuncularında böyle bu hırs muhabbeti çok fazla abi. Hırs yapıyor abi. Çok hırslı oyuncular. Neyse arkadaşlar ben şöyle metni keseyim. Çıkanları da gösteririm şimdi size. Evet arkadaşlar metin şimdi kesilmek üzere. Bakalım ne düşecek, ne çıkacak. Evet. <laughs> Hadi şunu keselim bakalım, şuna girişelim. Birazdan gelirim arkadaşlar gene. Arkadaşlar Pascal'a metnini kesemeyeceğimizi zaten biliyordum da kesemiyoruz onu. Başka dövüş metni, üzüntü metni falan keselim, biraz kovalayalım. Aslında var ya, bedenselle burada ne farm atılır ha, şaka maka da. Neyse, büyülü silahla da zaten asıl çalımız büyülü silah olacağı için büyülü silahı da açmış olduk böylece. Bakalım abi, biraz dolanalım. Bu bölüm böyle karman çorman olsun böyle. Diğer bölümlere böyle ya bir yol haritası çizeriz kendimize. Şunu şunu yaparız, şunu şunu yaparız falan filan diyerekten. Oğlum biri daha mı farm atıyor? Nerede lan bu üzüntü metni filan? Nereye kaçtı bu metinler abi? Benden başka birisi daha muhtemelen farm atıyor burada. Tabi abi, yani Metin 2 sonuçta bu. Metin 2'de mesela hiç yani 45 server varken bile mesela atıyorum ben yani bazı serverlerde oynarken mesela Odin'de oynarken mesela sarı bayrak bomboştu ama orada bile anasını satayım metin bırakmıyorlardı. Neyse, burada bir savaş metni gördüm. Buna girişelim arkadaşlar. Hadi bakalım başladık. Kesilmeye yakın tekrardan kayda giriyorum. Evet arkadaşlar, metin şimdi kesilmek üzere dedik. Kesildi. Ulan burada da pek metinden bir şey düşmedi ya. Olmadı böyle. Olmadı kral. Neyse, 10 level olacağımızı söylemiştik zaten. İstesem level almak istesem var ya, anında level alırım yani bayağı. Yani şu an almamaya çalışıyorum. Yani böyle metin kese kese level atlamak istiyorum biraz da. Aa, sanki orada bir yerde bir metin mi gördüm ben? Yeah. Nerede lan, ben metin gördüm sanki burada bir yerde. Ya metin çok burada. Yani elini sallasam metne geliyor. Aynen. <clears throat> 10 level olalım artık. Önce bir 10 level olalım. Sandığımızı filan bir açalım. Ölme lan. Ölme lan. Vallahi. Neyse, ben bir 10 level olup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda 10 level olduk. Bir metin de kestik bu arada. Abi beceri kitabı atsın artık şu diyecektim, attık. Neymiş abi, kurt nefesi. İyidir abi. Bu arada bu yere düşen abi zırhlara alın abi, bakın. Bir bakarsın 2000 EP'li bir itemdir mesela. Satarsın abi. Güzel para. Temiz para. Ne demiştik abi? Ne demiştik abi? <laughs> 10 level olmadan bu video bitmeyecek dedim. Ve ben sözümü tuttum.
10 levelim arkadaşlar. Yapacak çok şeyimiz var. Only, only, 12, only ne lan? O onyx bazalt sunucusunda. Çok şey yapacağız bu sunucuda. Güzel simya denemelerimiz olacak. Boss kesimlerimiz olacak. Baya böyle hani daha böyle şey bir şey olacak. Ruby Lucifer gibi olmayacak. Ruby Lucifer'da işte Charon'da videolar, seriler yapmayı denedim ama maalesef şansımız yaver gitmedi. Para kasamadık. Benden önce başlamıştı insanlar. Biz biraz geç başladık. Ama onyx Bazalt'ta hiçbir şey için geç değil bence. Burada çok güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. Yol kat edebiliriz. Ben buna inanıyorum. Ben bunu biliyorum. O yüzden arkadaşlar onyx Bazalt'ta devam edeceğiz. onyx Bazalt'ta güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum bu arada. Bir sonraki metin2 onyx Bazalt sunucusunun <laughs> videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.